Sürecinde iş sözleşmelerinin hukuki durumu nedir? Çok kişi e, mağdur da oldu bu durumda.
Evet.
E, devlet büyük desteklerde bulundu hem işverenlere karşı.
Kesinlikle.
Fakat nasıl yansımaları oldu siz avukatlara?
Yani pandemi sürecinde şu açıdan bakmak lazım. Bu süreçte e, yasa koyucu yedi bin iki yüz kırk dört sayılı e, yeni tip koronavirüs ile ekonomik ve sosyal hayata etkilerinin azaltılması adı, hakkın, adı altında bir kanun çıkarttı. Bu kanunun öncesi ve sonrası olarak bakmak lazım duruma. Bu kanun on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş bulunmaktadır. Bu tarihten önce e, işveren işçiyi e, ücretsiz izne işçinin onayını almadan çıkartamıyordu.
Tamam.
Ancak bu on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinden sonra işverene böyle bir hak getirildi. Ücretsiz izne gönderilme hakkı doğdu. Ve e, ayrıca söz, iş sözleşmelerinin fesih yasağı getirildi on yedi Nisan iki bin yirmi sonrası üç ay süreyle. Bunu Cumhurbaşkanı kararıyla altı aya kadar da uzatabilmektedir. Hı hı. Yani e, on yedi Nisan'dan öncesiyle on beş Mart arasında iş sözleşmesi feshedilenler ise e, yeni yasa ile nakit ücret desteği dediğimiz bir destekten faydalanma hakkı doğdu. İşsizlik maaşı alamayanlar.
Evet, onlar da mağdur olmadılar bu durumda.
Evet, evet.
Hakları bir şekilde hemen yerine kondu. Bir panik çünkü söz konusuydu. Ne olacak vesaire gibi.
Kesinlikle yani.
Peki ücretli izin, ücretsiz izin arasındaki farklar nedir?
Efendim ücretli izin e, işçinin iş yerine, iş sözleşmesindeki işi ifa etmemesi, yani iş yerine gitmemesi dahi ücrete hak kazanmasıdır. İşveren bu ücreti ödemektedir. Bu da belirli kıdem şartlarına bağlıdır. Bu kıdem şartları da bir yıl ile beş yıl arası olanlar on dört iş günü, beş yıl ile on beş yıl arası olanlar yirmi iş günü, on beş yılın fazlası ise yirmi altı iş günü dahilinde ücretli izne çıkabilmektedir.
Ücretli izne ayrılabilirler.
Pandemi süreci ilk başladığında işveren ile işçi bu konuda aralarında anlaşarak ücretli izin haklarını kullanmaya başladılar. Genelde yaz döneminde kullanıyordu bizim e, işçilerimiz, ancak e, bu dönemde kullanmış oldular.
Normalde.
O şekilde ücretsiz izin ise iş sözleşmesinin askı haline alınması dediğimiz, işveren ücret ödeme borcunu yerine getirmiyor, işçi ise iş edimi görme borcunu yerine getirmeyerek e, sözleşme duruyor, askıda feshedilmiyor. Ancak iki tarafın borçları e, iki tarafın borçları askıda kalmış oluyor yani.
Askıda kalmış oluyor.
Evet.
İki tarafta bir şekilde mağdur olmuş oluyor. Hem işveren hem çalışan bu dönemde tabii ki farklı oldu.
Mağdur olmuş oluyor. Evet. Çalışan.
Peki kısa çalışma ödeneği kimler için uygulanabilir? Şartları nelerdir?
Kısa çalışma ödeneği e, iş yerlerinin e, faaliyetini tamamen durdurması veya önemli ölçüde azaltması durumunda devletin işsizlik sigortası kanununa göre desteklemiş olduğu bir uygulamadır. Bu önemli ölçüde dediğimiz bir bölü üç oranında iş yerinin faaliyetinin azalması gerekiyor veya tamamen durması gerekmektedir. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanmanın şartları ise kısa çalışmanın başlandığı tarihten itibaren çalışma süresinin ve e, sigortalılık prim süresinin şartlarının yerine getirilmesidir. Bu şartlar ise daha önceden e, Koronavirüs süresi öncesinden son dört ay içerisinde bir hizmet akdinin bulunması gerekiyordu. Bu süreyi devlet son altmış gün içerisinde düşürdü.
Ha, çok güzel.
Ee, ve ikinci bir şart olan son üç yılda altı yüz gün prim ödemesi yapılmış, yapılmış olması şartı gerekiyordu. Bunu da son üç yılda dört yüz elli prim günü ödenmesi şartına bağlamış oldular.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki e, nakit ücret desteği. Ne demek?
Nakit ücret Nakit ücret desteği de şu şekilde, on yedi Nisan sonrası sözleş, kanun yedi bin iki yüz kırk dört sayılı kanun yürürlüğe girdiğinden itibaren iş sözleşmesi devam edenler açısından yıllık ücretsiz izne çıkmış olmalar olanlar ve kısa çalışma ödeneğinden faydalanmamış olanlar faydalanıyor bu nakit ücret desteğinden.
Kimler faydalanabilir bundan? Ahmet Bey?
Günlük otuz dokuz lira yirmi bir kuruş olarak belir, yirmi dört kuruş olarak belirlenmiştir ve bu da ayda bin yetmiş bin yetmiş yedi lira arası bir rakama tekabül etmektedir. Bunun günlük belirlenmesi nedeni ise işveren sadece bir ay için değil, on gün olarak da, yani bir ay içerisinde on günlük olarak da ücretsiz izne çıkartmış olabilmektedir.
Ha. Evet.
Bundan da üç ay süreyle faydalanmaktadır.
Hmm.
Bu da yine Cumhurbaşkanlığı kararı ile altı aya kadar uzayabilmektedir.
Evet. Çok güzel. Peki telafi çalışması nedir?
Telafi, telafi çalışması da e, iş yerinin zorunlu sebepleriyle resmi ve genel tatil sürelerinden, bayramlardan önce veya sonrasında iş yerinin faaliyetini durdurması veya kısması durumunda işçiye ücreti ödemekte, ancak işçi çalışmamaktadır. Bu durumda işveren o ödediği ücretlere mütakabil, işveren, işçi de çalışmadığı günlere esas alınarak daha sonradan telafi çalışması yaptırılmaktadır. Buna telafi çalışması deniyor.
Evet.
Bu da e, günde üç saati geçmemek olarak yasa koyucu koymuştur ve maksimum çalışma saati on bir saati aşmamalıdır işçinin çalışma süresi. Bu e, konuda telafi çalışmasında işçinin izni aranmamaktadır.
Hmm.
Yalnız bu sürecin bittiğinden itibaren dört ay süre içerisinde bunu yapmak zorundadır. dört aydan sonra bu hakkı işverenin kalmamaktadır.
Evet. Çok güzel, çok güzel bilgiler. Bunlar çok sorulan soruların cevaplarını müthiş açıklayıcı bir şekilde verdiniz.
Evet. Yani çok teşekkür ederim.
Ve son olarak e, işveren ve işçinin bu süreçte hakları nedir?
İşveren ve işçi bu çıkan yedi bin iki yüz kırk dört sayılı yasadan dolayı üç ay süreyle fesih yasağı olmuştur. İşe iade davaları ve işçinin alacak hakları davaları da bu üç aylık sürenin sonundan itibaren başlayacaktır. Bu da on yedi Temmuz iki bin yirmi tarihine tekabül etmektedir.
Hı hı.
Bu süreden sonra işe iade davaları açılabilir veya işçinin hakları bakımından kısa çalışma ödeneğinden faydalanılmış ama hala normal çalıştırılmış olan işçiler var. Bunlar işçilik alacakları davası açarak kıdem ve ihbar tazminatları yanında aradaki farkı da talep edebilirler. Eğer iş sözleşmeleri de sona erdirilmişse o şekilde hakları bulunmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
İşverenin de işçinin haksız fesih durumunda yine hakları doğmaktadır. Bunu